Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz hepiniz. Bugün yeni bir soruyla beraberiz. Permütasyonda kullandığımız e, güzel örneklerden bir tanesi. A kümesi bir, iki, üç, dört rakamlarından oluşmuş. Bunlar e, kullanılarak oluşturulan dört basamaklı rakamları farklı tüm doğal sayıların toplamı kaçtır? İlk başta bakınca çok karmaşık, çok zor bir soru gibi geliyor ama hep beraber hadi bakalım. Bir adım adım gidelim ilk önce. Şimdi bunları kullanarak, bu rakamları kullanarak dört basamaklı kaç tane sayı yazabiliyoruz? İlk önce ona bir bakalım hep beraber. Toplam birler, onlar, yüzler, binler, yani dört tane basamağım var. Ee, rakamlar farklı, bir pislik yok. Sıfır zaten yok. Başa gelmeme durumu zaten öyle bir şey yok. O yüzden hangi basamakla başladığımızın bir önemi yok. Burada dört farklı şekilde doldurulur. Burası üç farklı şekilde, burası iki, burası da bir. Yani dört faktöriyel toplam elimde kaç tane sayı var? yirmi dört tane sayı var. Rakamları farklı olan dört basamaklı yirmi dört tane sayı var. Bu sayıları şimdi tek tek toplayacağız ama tek tek yazarak değil tabii ki. Bunun için farklı e, size pratik bir yol söyleyeceğim. Hemen şimdi diyorum ki ben bu sayıları yazmaya kalksam en küçüğü yirmi dört tane sayıyı yazacağım. En küçüğü kaçtır? bir, iki, üç, dört ile oluşturulabilecek en küçük sayı kaçtır? bin iki yüz otuz dörttür. Bundan sonraki sayı kaçtır? bin iki yüz kırk üçtür. Bu şekilde gidiyorum gidiyorum. En büyük sayıyı buluyorum. En büyük sayı da bir, iki, üç, dördü kullanarak elde ettiğim dört bin üç yüz yirmi birdir. dört bin üç yüz yirmi birden bir önceki sayıda ne olacak? dört bin üç yüz bir ile ikinin yerini değiştirdim. on iki. Toplam kaç tane sayım var bu şekilde? yirmi dört tane sayım var yavrular. Bu yirmi dört tane sayıyı tek tek alt alta yazıp toplamayacağım tabii ki. Hemen bakıyorum, aritmetik dizi ya da aritmetik ortalama mantığıyla çözüyorum hemen bu soruyu. Birinci sayıyı aldım bin iki yüz otuz dördü. Son sayıyı aldım dört bin üç yüz yirmi biri. Ben bunları alt alta toplarsam, bakın takip edin. dört ile birin toplamı beş. üç ile ikinin toplamı beş. iki ile üçün toplamı beş. bir ile dördün toplamı beş. Yani birinci ve yirmi dördüncü sayımızın toplamı kaç yavrucuklar? beş bin beş yüz elli beş. Hemen geldim ikinci sayıya. Baştan ikinci sayıyla sondan ikinci sayıyı topluyorum. üç ile ikinin toplamı kaç? beş. dört ile birin toplamı kaç? Gene beş. iki ile üçün toplamı gene beş. bir ile dördün toplamı gene beş. Yani bu da beş bin beş yüz elli beş. Öyleyse baştan üçüncü ve sondan üçüncü sayının toplamı da beş bin beş yüz elli beş. Öyleyse elimde kaç tane beş bin beş yüz elli beş var? Bunları bulurum, olur biter.
Bunun içinde yirmi dört tane terimimiz var. yirmi dört tane terimi biz ne yaptık yavrucuklar? İkişer ikişer gruplandırdım. Birinci ve sonuncuyu aldım. İkinci ve sondan ikinciyi aldım. Dolayısıyla yirmi dört tane sayıyı ben kaç grup oluşturdum? on iki grup oluşturdum. Demek ki bunları toplarsam ben elimde on iki tane ne olacak yavrucuklar? beş bin beş yüz elli beş olacak. on iki tane beş bin beş yüz elli beşin toplamı da on iki çarpı beş bin beş yüz elli beştir. Bunları da gene tek tek toplayacak değiliz. Bu toplamın sonucu da çarparsak on iki ile altmış altı bin altı yüz altmışmış. Gördüğünüz gibi gene her şeyin bir pratiği var. Matematiğin amacı da bu zaten, pratiği bulmak, çözmek. Ee, bugünlük sorumuz da bu kadar. Bir sonraki soruda gene görüşeceğiz. Hoşça kalın.